Canlarım hepinize selamlar. Nasılsınız? Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Akrep Burçları için Nisan ayının 8'i ile 14'ünde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Arkadaşlar bireysel bakım istiyorsanız da bakımlarımız randevuludur. Evet. Sen bekleme enerjisindesin. Neyi bekliyorsun arkadaşım? Bu biraz ağır işliyor. Yani belki birisinin adım atmasını bekliyorsun. Belki bir başka bir bekleyişin de olabilir. İlle de ilişki demiyorum ama daha çok duygusallık olarak hissettim. Adım bekliyorsun birisinden. Yani ben yaptım artık yapacağımı, onun bir şeyler yapması gerek deyip kendini de durdurduğunu görüyorum. Devam edelim. Senin çok güçlü bir karakter olduğunu gösteriyor bakım ve net bir insansın. Ne istediğini bilen birisi olarak çıkmışsın bakımda. Kafan karışık sadece ama haklı olduğun konularda da gerçekten bir savaşın var arkadaşım. Yani haklı olduğun konularda birisi sana bir haksızlık yapıyorsa burada bir savaş veriyorsun ve kazanacaksın. Haklı olduğun konuda bekle arkadaşım. Bu bir iş konusu da olabilir. Bekleme enerjisindeysen güzel bir cevap gelecek sana. İş konusunda eğer bir haber bekliyorsan çok da olumlu bir durum yaşanacak. Özellikle iş konularında da şansın açılmış arkadaşım. Bu hafta bu şansın farkını göreceksin. Durgunsa işlerin açılıyor yani artık öyle bir süreçtesin ve bir insan seni sevindirecek iş konusunda, senin önünü açacak, sana destek olacak ya da bu insan iletişimde olduğun iş hayatındaki birisi olarak görünüyor. Çok güzel çıkmış arkadaşlar. Ve ben de Akrep Burcu'yum, kendim için de dinliyorum. Şu sıralar gerçekten iş odaklı olacaksınız. Biraz kendinizi oyalayacağınız bir şeyler de olacakmış. Hani böyle sizi üzen konuları düşünmemek isteyeceksiniz ve işe de kendinizi verebilirsiniz. Hiç ummadığınız bir anda da o beklediğiniz o adım o zaman gelecekmiş. Demek ki küs olduğunuz birisi var ya da gönül koyduğun birisi var ve hiç ummadığın bir anda sen yoğunken, bir şeye yoğunlaşmışken bu insandan da sana bir yaklaşım gelecek demek ki arkadaşlar. Beklemede devam et. Evet.
Evet, evli olanlar için sanki arada bir soğukluk var. Aranızda anlaşamadığınız konular var. Bunları biraz büyütmemeniz lazım. Bakış açıları diyor, farklı bakış açıları. Senin moralin bozuk sanki de arkadaşım, bu insanla bu sıralar anlaşamıyor olabilirsin. Yani eşinle evliysen. Sanki dış etkiler, biraz çevre etkileri de buna neden oluyor gibi bir soğukluk enerjisi çıkmış. Düzelir mi? Tabii ki düzelecek. Şimdi çocuğun varsa da evli olanlar için ya da işte belki ayrıldın ama çocuğun var diyelim. Çocuğu olanlar içinse de bu durum biraz duygusallık diyor bakın. Bu sıralar bir zorlanma mı var? Çocuğunla alakalı bir kendince üzüntün mü var? Ya da çok hassas çocuğunuz, hastaneye git gel yapabilirsiniz. Bir duygusallık çıkmış burada. Ama size çok düşkün olabilir çocuğunuz. Ve geleceği çok parlak gözüküyor arkadaşlar. Sadece bünyesi çok hassas çıkmış. Bu sıralar sağlık sıkıntıları çekilebilir demek istedi bakın. Ateşli rahatsızlık, bünye halsizliği, yani böyle hassas bir bünyesi olabilir. Evet, balık çıkmış. Balık güzeldir. Ne bekliyorsan para konusunda ya da iş konularında beklentin varsa yakında, çok yakında karşılık göreceksin. Yani bu beklentilerin karşılığı güzel olacak demek istiyor bakın. Algıların çok güçlü, sezgilerin aşırı güçlenmiş arkadaşım. Zaten akrep burçları bizlerde bu vardır, ön sezi, bir şeyleri önceden hissetmek. Kimimiz bunu çok güzel kullanırız, kimimiz kullanamayız. Ama bu sıralar hissedeceksin, bir şeylerin olmadan önce olacağını hissedeceksin sanki. Bu sana rüyalarında da malum olabilir. Bir şeyleri üst üste görebilirsin. Olmadan önce bunları da hissedebilirsin. Ve senin boyun ağrıların bu sıralar sıklaşabilir. Baş ağrıların, yarım baş ağrıların bu sıralar sıklaşabilir. Çünkü mevsim değişiminden çok etkilendiğini görüyorum Akrep Burcu. Senin de bünyen hassaslaşmış olabilir. Şimdi geçmiş konular çok gündemde. Geçmişten birisini bekliyorsan ya da ilişkinde küslük yaşıyorsan bu kişi gelecek sana, etkilendiğin birisi ama bu senin çok etkilendiğin birisi sana gelecekmiş. Ama onu bekle, sen bir adım atma diyor bakın. Yani sen bekle. Bu durum seni çok sinirlendiriyor ve gergin oluyorsun arkadaşım bu bekleyişte de. Ama öte türlü sonuç alamazsın. Eğer sen bir adım atmak istersen sonuç alamazsın. Sen bir yerden para bekliyorsun. Bu para seni rahatlatacak, gelecek bir paran var ve bu seni gerçekten sıkıntılarını giderecek. Araba mı almak istiyorsun, ne almak istiyorsun bilmiyorum ama araba çıkmış. Böyle bir düşüncen varsa yakın bir süreçte adım atacağını gösteriyor bakım. Bir destek görebilirsin.
Ya da bir kredi çekebilirsin. Belki birazını önden verip diğerini kalanını taksit yapabilirsin. Ama girişeceğini, niyetinin önü açık olduğunu görüyorum. Şimdi burada korunduğunu da görüyorum arkadaşım. Öyle bir durum var ki etrafında kötülüklerden korunuyorsun. Böyle bir güç de var etrafında. Sen bir şeylerin farkında olmayabilirsin ama gerçekten haksızlıklar karşısında bir ilahi bir durum var burada. Sana birisi haksızlık yapıyorsa rahatına bak. Gerçekten o haksızlık o kişinin kendine döneceğini gösteriyor bakın. İlahi bir sistem var. Ve kendini sen iyi niyetli, yani iyi niyetli adımlar attıkça kendini daha iyi yerlerde de göreceğini görüyorum. Yeter ki iyi niyetini bozma arkadaşım. Göz yorgunluğun olabilir. Bu sıralar gözünü dinlendir. Çok çalışıyorsun ya da uyuyamıyorsan dinlendir arkadaşım kendini. Göz rahatsızlıkları da çekenleriniz var gibi. Devam edelim. Bak biraz içine kapanıksın bu sıra. Yani çünkü beklediğin durumlar gecikiyormuş. Artık neyi bekliyorsan hayatına göre dinle. Biraz içine kapanıksın bak. Simsiyah çıkmış. Gerçekten içine kapanıksın. Bunu yapma. Kötüyü çekme bak. Sana da söyleyeyim arkadaşım. İç rahatsızlıklarım var. İç sıkıntılarım var. Kendi kendine ettiğin sorunların. Hani her şey yolunda giderken bir anda değişiyor demek ki. Ya da sizin avranız çok yüksek. Bir başkaları senin enerjini emiyor gibi arkadaşım. Aslında çok güçlü karaktersin ve bazı kişiler bu gücünün altında kalıyor gibi. Sevdiğin insan da sanki sen bu kişiden üstün özelliklerin var ya da görüntü olarak, duruş olarak üstün özelliklerin var. Bu insan bununla alakalı da bir endişeli gözüküyor ama her şey yoluna girecek gibi, bir cesareti yok gibi karşınızdaki insanın, ama senin de cesaretini de kırmış gibi bir taraftan sana da kendini kötü hissettirmiş. Hem böyle hissediyor bu kişi, karşındaki insan, hem de sana kötü hissettirmiş yani sana kendini. Böyle olmamalısın. Senin çok güzel bir duruşun var burada ama bu insana bir mesafe koyuyorsun sanki, koyacaksın. Yeni bir insan hayatına girecek olabilir ya da birisiyle sohbet ediyorsan bu kişi de senin ilgini çekebilir. Bu sıralar kısmetin üst üste. Senin etrafında her zaman kısmetin vardır Akrep Burcu. Çünkü avran çok yüksek ve çok beğenilen bir insansın. Girdiğin her ortamda da kendini konuşturursun. Bu yüzden de nazara çok gelirsin. Ufak tefek kazalar oluyorsa ev içinde falan ya da işte kendinle alakalı da böyle bir mutfak kazası olabilir. Kesici aletlere dikkat edin. Nazar çok olduğu için etkileniyorsun ve bu gibi durumlar olabilir diyor bakın.
Büyük bir sorun, sıkıntı yaşayacağını kesinlikle görmüyorum ama içinde böyle bir huzursuzluk çok derinden gözüküyor. İç huzursuzluğun çok var arkadaşım. Bunu bir atman gerekiyor. Zoru seversin. Biraz zorla uğraşmak istiyorsun. Kafana takıntı yaptığın durumlarla yüzleşmek istiyorsun. Bir fırsatlar bekliyorsun. Bu fırsatlar sana gelecek. Eğer ilişki için bekliyorsan bu dediğimi, bu da gelecek sana. İşi çok artacak. Borçların var gibi, bir yerlere ödemen var gibi bunları da ödeyeceksin. Rahatlayacağını göreceksin arkadaşım. C harfi çıkmış. E harfi var ve S harfi çıkmış. Bu harflerden de sana bir haber gelebilir. Baş harfi ya da isim içerisinde olabilir bu saydıklarım. Ateş elementini de çok hissettim. Ateş, toprak. Bu burçlardan birisi sana adım atabilir. Daha hızlı gelişmeler olabilir demek istiyorum. Tabii hangi burçtan olduğu fark etmez ama bu burçlardan sana bir adım gelebilir. Senin değerini arttıracak bir sürü olay olacak. Yani kendini iyi hissedeceğin, değerin derken zaten değerin var. Hani kendini iyi hissedeceğin bir sürü olay seni bekliyor arkadaşım. Hayata tutun, seni yoran şeyleri bir geride bırak ya da düşünmeyi bırak. Sana zaten gelecek, yani seni üzen durumlar sana gelecek, fırsatlar gelecek, yüzleşeceksin. O yüzden kendini yıpratmadan akışa bırak kendini, her şey gönlünce olacak. Bir de bir hediye birine mi düşünüyorsun ya da sana mı birisi bir hediye düşünüyor? Böyle bir durumda olabilir. Paket çıkmış burada, hediye paketi. Ceza mı aldın arkadaşım? Bir de trafik cezası da olabilir. Ya da dikkat et, olur mu trafikte? Bir ceza yiyebilirsin. Evet arkadaşlar, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabıma da takipçilerimi, orada sevenlerimi görmek istiyorum arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.